Merhabalar arkadaşlar, bir başka video ile daha beraberiz. Bugün inşallah Guantanamo'ya dair bir video çekmeye çalışacağız. Bunu da Guantanamo'nun nasıl A B D tarafından bir savaş laboratuvarı olarak kullanıldığına dair bir analizle, bir yorumla yapmaya çalışacağız. Buna dair yazdığım bir yazı vardı. Bu yazıyı da videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. İlgili arkadaşlar buradan bu yazıyı da okuyabilirler. Öncelikle şununla başlayalım. Guantanamo neresi? Guantanamo nasıl bir yer? Guantanamo bildiğiniz üzere A B D'nin iki bin bir yılında teröre karşı savaş adı altında başlattığı e, savaş çatışma sürecinin ardından kurulan bir e, tutuk evi. E, burada mahkumlar gözaltında. Burada e, suçlananlar daha doğrusu gözaltında tutuluyor. Daha sonra e, mahkum edilirlerse çeşitli merkezlere intikal ettiriliyorlar. Tabii burada makul kabul edilen hiçbir gözaltı süresinin geçerli olmadığını söylemekle işe başlayalım. Yani genellikle kabul edilen belirli gözaltı süreleri vardır. Bunlar olağanüstü hallerde artırılır. İşte bir haftadan bir aya kadar, hatta daha uzun dönemlere kadar artırılması söz konusu olmuştur. Fakat burada Guantanamo'da fiili bir gözaltı süreci e, üzerinde mahkumlar, Müslüman mahkumlar on yıl, on beş yıl tutuldu. Mahkumların birçoğu herhangi bir suçlamayla dahi karşı karşıya kalmadı. E, bu Guantanamo'yu aslında dünyadaki diğer e, cezaevlerinden, diğer gözaltı merkezlerinden ayıran bir numaralı özellikti. Burası e, bir cezaevi, bir tutuk evi olmaktan çok öteye geçmişti. Bu e, adeta bir deneysel laboratuvar haline almıştı ki e, bir adeta geçerli olmadığı bir merkezdi burası. Tabii A B D'nin burada Guantanamo'yu A B D e, kıtasından ötede bir adada yapmasının, bir adada inşa etmesinin sebebi de e, A B D iç hukukunda gözaltındakilere muamele ile ilgili bazı hakların oradaki kişilere tanınmaması amacıydı. Gerçekten de bu haklar buradaki mahkumlara tanınmadı. Ee, devam edecek olursak toplamda iki bin iki yılında ilk mahkumlar getirildiğinden bugüne kadar yedi yüz yetmiş dokuz Müslüman erkek Guantanamo'ya atıldı. Ee, bu e, kişilerin bazıları içeride hayatını kaybetti, bazılarının intihar ettiği öne sürüldü. Ee, önemli bir kısmı serbest bırakıldı. Önemli bir kısmı da dünyanın çeşitli bölgelerine dağıtıldı. Bu nasıl oldu? A B D üçüncü ülkelerle çeşitli anlaşmalar yaparak Guantanamo mahkumlarını hiç e, alakaları olmayan, hayatlarında hiç gitmedikleri ve açıkçası orada yaşamanın kendileri için Guantanamo'dan belki daha kötü e, anlamlar ifade edeceği yerlere gönderdi. Örneğin Kazakistan'a, Sırbistan'a, e, çeşitli ülkelere gönderdi ki buradaki mahkumların bazıları da e, maalesef ülkelerinden uzakta hayatlarını kaybettiler ev hapsinde tutulmaktayken. E, tabii ki burada Guantanamo meselesine dair e, bazı okumalar yapıldığında ortaya çıkan bir durum var. O durumda şu: A B D Guantanamo'dan ne elde etti veyahut ne istedi ve istediklerini elde edebildi mi sorusu. E, burada baktığımız zaman A B D tarafından da hazırlanan raporları incelediğimiz zaman e, burada tutulan mahkumlara yönelik işkenceler sonucu e, hiç de değerli istihbari bilgiler elde edilemediği e, yönünde bulgular. E, bu bulgular da bize gösteriyor ki Guantanamo gibi ciddi anlamda A B D'ye de Amerikan hükümetine de masrafa sebep olan bir cezaevi, bir tutuk evi, bir gözaltı merkezi ya da e, neden hala daha açık tutuluyordu? Burada konuya dair yeni yeni yazılan bazı makalelerde önemli bir görüş ön plana çıkıyor arkadaşlar. Bu görüş de şu: Guantanamo A B D'nin İslam dünyasına karşı açtığı ve teröre karşı savaş olarak adlandırdığı savaş sürecinde bilgiler edinmek ve yol haritasını belirlemek üzere kullandığı bir savaş laboratuvarıydı. Bu tıpkı neye benziyor? Tıpkı İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'nın, Nazi Almanya'sının açtığı ve milyonlarca insanın öldürüldüğü, içerilerinde öldürüldüğü ve üzerlerinde deneyler yapıldığı belirtilen toplama kamplarını andırıyor. Naziler bunları bilimsel gelişmelerde kullandıklarını öne sürüyorlardı. A B D de buradan elde ettiği bilgileri fiilen İslam dünyası üzerindeki savaşında kullandı. Burada Guantanamo A B D'nin ordusunu güçlendirmesi, ordusunun stratejilerini belirlemesi, İslam dünyasındaki kesimlerin meselelere vereceği refleksleri belirlemesi açısından bireyler üzerinde ve bireylerin oluşturduğu gruplar üzerinde bazı deneyler e, yaptığı bir yerde. Bu deneyler sonucunda tabii ki A B D'nin e, politikalarının, raporlarının nasıl geliştiğini gözlemlemek için de açıkçası A B D ordusu tarafından ve A B D ordusuyla bağlantılı düşünce kuruluşları tarafından servis edilen raporlara göz atmak lazım. E, bu raporlarda e, ortaya çıkan reflekslerin esasen ve İslam dünyasına dair tahlillerin, e, özellikle psikolojik, sosyolojik tahlillerin esasen Guantanamo'daki işkence ve kötü muamelelerden kaynaklandığını görmek çok zor değil. Niye? Burada A B D'nin elinin altında çeşitli bölgelerden, çeşitli yaşlardan, çeşitli kültür ve anlayışlardan yedi yüz yetmiş dokuz tane Müslüman vardı. Bu Müslümanların işkence altında, kötü muamele altında, baskı altında nasıl refleksler göstereceği, nelerden kaçınacakları, nelere tutunacakları bir bir analiz edildi ki A B D'nin buradaki işkence ve sorgularında e, psikiyatrları, psikologları ve buna e, yakın, buna benzer çeşitli uzmanları kullandığını e, bizler biliyoruz. E, tabii ki buradan üretilen e, bilgilerin, buradan elde edilen bilgilerin de çeşitli maksatlarla kullanıldığını e, tahmin etmek güç değil ki A B D'nin ve batılı müttefiklerinin İslam ülkelerinde yapmakta oldukları e, işlere bakılarak bu bir nebze olsun anlaşılabilir. E, tabii ki burada ortaya çıkan bir diğer soru da şu. Bunca duruma rağmen, bunca ihlale rağmen Guantanamo hala daha nasıl açık tutulabiliyor? Tabii ki bu şununla alakalı: A B D'nin dünya sahnesinde kimse tarafından sorgulanamayan e, tırnak içinde meşruiyeti ve otoritesi sayesinde. A B D dünya sisteminin sahibi olarak başkalarının suçladığı insan hakları ihlallerini kendisi gerçekleştirmekte e, maalesef bir beis görmeyen bir ülke. Bu yüzden e, A B D tarafından işlenen bu ağır suçlar kesinlikle soruşturulmaya tabi tutulmadı ve sümen altı edildi. E, tabii ki burada A B D'nin e, hiçbir önemli istihbarat elde edememesi de işin ayrı bir boyutu. Neden? Zira A B D Guantanamo'da yaptıklarını hep şöyle savunuyordu. Biz Guantanamo'da yaptıklarımızla, elde ettiğimiz istihbaratlarla, işkence sonucu aldığımız bilgilerle A B D'ye yönelik tehdidin önüne geçtik. A B D'nin öne sürdüğü e, iddia buydu. Guantanamo e, tutuk evine, Guantanamo gözaltı merkezine dair. Fakat yayınlanan raporlar, yayınlanan çalışmalar meselenin hiç de öyle olmadığını ortaya koydu. A B D'nin çok önemli bilgi elde edemediği istihbari ve siyasi açıdan e, ve bu bilgilerin de A B D'yi daha güvenli kılmadığı ortaya çıktı. E, tabii ki şu an e, Batı kamuoyu, en azından daha vicdanlı olan insanlar kendilerine şunu soruyor. yirmi senelik bu işkence, bu kötü muamele, bu e, yüz kızartıcı suçlar e, hiçbir şey için miydi? E, esasen sivil toplum açısından, siviller açısından baktığınızda gerçekten de bunlar hiçbir şey içindi ama e, Amerikan ordusu bakımından, Amerikan ordusunun stratejileri bakımından incelendiği zaman e, meselenin e, A B D'nin çıkarlarına hizmet edilmesi paralelinde cereyan ettiği görülüyor. Tabii ki hukuken değerlendirildiği zaman A B D'nin Guantanamo'daki e, gözaltı merkezini herhangi bir e, hukuki yaklaşımla ne İslami ne Batılı hiçbir hukuki yaklaşımla meşru görmek tabii ki mümkün değil. E, zira burada ne insanlar belirli bir e, suçla suçlandı, çoğunluğundan bahsediyorum. E, ne insanlar e, ciddi bir mahkemeye çıkarıldı, ne de suçlanan kişilere dair, işkence gören kişilere dair bir delil mevcuttu. A B D burada kendisine dair tehdit olduğu sürece insanlara işkence edebileceğini, onlardan bilgiler e, alabileceğini ve bunun meşru olduğunu savunuyordu. E, tabii ki bu da e, hukuk ve uluslararası hukuk bakımından tartışmalı bir mesele e, olmasına rağmen e, bizleri daha farklı bir noktaya ulaştırdı bu tartışma. O da neydi? Ya böyle denildi ama iş böyle olmadı. A B D yaptığı işkencelerden kendisini e, koruyacak herhangi bir istihbarat elde edemedi. Bu da açıkçası yapılan bu hukuki tartışmaların da çoğunun biraz teorik oyalamacı olduğunu bizlere göstermiş oldu. Yani nedir? Doktrinde, teoride çeşitli fikirler ortaya atıldı. Ya A B D'nin bu yaptığı doğru mu? A B D'nin bu yaptığı yanlış mı? İşte işkenceyi yasaklayan e, anlaşmalar, bağdaşmalar bizim işte Batı ağzından söylüyorum, bizim güvenliğimizi aslında tehdit mi ediyor gibi senelerce yapılan teorik tartışmalarında aslında ne olduğu ortaya çıktı arkadaşlar. Meselenin aslını ve yapılan hukuksuzluğu, işkenceleri gölgeleyecek teorik tartışmalar olduğu çıktı. Nihayetinde A B D Guantanamo'da Müslümanlar üzerinde psikolojik ve sosyolojik tahliller yaptı işkenceler altında ve elde etmek istediği aslında bilgileri, stratejilerine temel olacak bilgileri de elde etti. Ee, hiçbir şekilde dünyanın hiçbir yerindeki hiçbir hukukta e, temeli olmayan bir işkence laboratuvarı kurdu. Tıpkı İkinci Dünya Savaşı'nda e, Nazilerin yaptığı gibi bir laboratuvardı bu. E, meseleye dair dediğim gibi ben yazıyı da linkin altına ekleyeceğim. Bu üzerine daha konuşulabilecek bir mevzu. E, İnşallah ileride Guantanamo ile ilgili başka videolarda çekmeye çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda daha görüşmek üzere.